Ayuza ve Tasayuza denilen sağdıçlar düğün boyunca gelin ve damadın yanından ayrılmıyor. Gelin, düğünde bulunan erkeklerin söylediği özel bir melodi eşliğinde sağdıcıyla beraber düğün alanına giriş yapıyor. Gelin düğün alanına girerken başından aşağı şekerler dökülüyor. Gelin ve damadın hayatları, dökülen bu şekerler kadar tatlı geçsin dileğiyle dökülüyor bu şekerler.
Düğünün içinde birkaç unsur var belirgin. Bu kültürün beraberinde getirdiği adının Abhazca Ayuza ve Tasayuza şeklinde, yani biri gelinin kız arkadaşı, diğeri de erkek arkadaşı anlamına gelen, düğün başlamadan önce başlayan bir e, birliktelik, merasim ve düğün bitinceye kadar süren bir arkadaşlık. Şimdi bunların e, Tasayuza olanı gelinin kız arkadaşı, Türkçe karşılığı gelinin kız arkadaşı. Hani e, başka yerlerde Nedime şeklinde falan da yorumlanır ama bu e, takribi olarak bizim bildiğimiz milattan önce üç bin yılından beri süregelen bir gelenek. Bunun anlamı çok büyük. E, bu anlamla ilgili sadece şunu söyleyebilirim. Kızın e, genç kızlıktan evliliğe geçerkenki süreçte e, o sürece kadar hazırlayan ailenin, yani yetiştiği ailenin bir kız arkadaşı marifetiyle onu başka bir aileye teslim edinceye kadarki süreçte onun her türlü şeref, namus ve yani toplum adına e, olabilecek en masum şekliyle teslim edildiğini gösteren bir unsurdur. Yani Türkçe böyle ifade edebilirim. Tasayuza'nın bir de Ayuza olan erkek arkadaşı vardır. Bu da ya aile e, yakınlarından, yani abisi ya da yakın akrabası değil ama yani kuzen durumunda olan bir yakını ya da e, komşusu, köyden yakın komşusu e, şeklinde e, bir de erkek arkadaşı vardır. Erkek arkadaşı da onu o merasim sonuna kadar, merasim başlamadan önce başlayan o tarihten önce belirlenir. Kız bu arkadaşını kendi seçer, yani gelin olacak olan kişi kendi seçer, kendine en yakın gördüğü erkek akraba ya da e, dostunu, arkadaşını seçer. Onun e, kendi evinden düğün evine gidinceye kadarki süreçteki aradaki zamanda ona, onun kahramanı, onun koruyucusu şeklinde e, mütalaa edilir ve e, onun pozisyonu budur. O onu güvenli bir şekilde gelin olacağı eve teslim edeceği zaman diliminde onun yanında onun kahramanı, koruyucusu olacak şekilde dizayn edilmiş bir e, yapı ve onun sorumlu.